Merhaba arkadaşlar. Dördüncü pekiştirme testinin çözümleriyle devam ediyoruz. Demiş ki beyaz ışık altında kırmızı gözüken bir cisim hangi ışık altında yine kırmızı gözükür? Beyaz ışık altında kırmızı gözüküyorsa demek ki bu cisim kırmızıyı ne yapabiliyor? Arkadaşlar yansıtabiliyor. O zaman kırmızı yansıttığı için kırmızı gözükmesi için gönderdiğimiz ışığın içinde de ne olması lazım? Kırmızı renk olması lazım. Karışım sarı demek ne demektir arkadaşlar? Kırmızı artı yeşil demektir. O zaman içinde kırmızı olduğu için bu kırmızı cisim ne yapacaktır? Bunun içindeki kırmızı yansıtacaktır ve yine kırmızı olarak gözükecektir. Ama mavi, yeşil, siyah, yeşil artı mavi olan siyah veya doğal sarının içinde kırmızı olmadığı için bunlar kırmızı yansıtmayacak. Cevabımız Adan olacak. Güneş ışığı altında kırmızı, beyaz, yeşil renkte levhalar varmış. Kırmızı ışıkla batı o zaman kırmızı bölge kırmızı ışığı yansıtır kendi rengi olduğu için burayı yine ne yaparız kırmızı olarak görürüz. E, beyaz üzerine gelen her şeyi yansıtır. Çünkü bütün renklerin birleşimi olduğu için. Kırmızı ışık altına baktığımız için üzerine gelen kırmızı yansıttığı için o zaman ikinci bölgeyi de yine kırmızı olarak göreceğiz. Yeşil daha yapar sadece kendi rengini yansıtacak. Yani üzerine gelen kırmızıyı yansıtmayacak. Yansımadığı için gözümüze buradan bir ışık gelmeyecek. Gelmediği için biz orayı ne olarak göreceğiz? Siyah olarak göreceğiz. Cevabımız Edirne olacaktır. Işıkta ana renklerin birleşimi beyaz rengi oluşturur. Evet ışıkta işte kırmızı, yeşil ve mavi olan üç ana rengi birleşim beyaz ışığı oluşturur. Kırmızı ışık ile mavi ışık birleştirilmesi magentayı oluşur. Evet arkadaşlar kırmızı artı mavi magentayı oluşturacaktır. Kırmızı, mavi ve yeşil renkler ışığın ana renkleridir. Evet ışığın ana renkleri arkadaşlar kırmızı, yeşil ve mavidir. Üçü de doğru bir ifadedir. Karanlık bir ortamda ortadaki işte kırmızı ve yeşil kaynağı olan işte engel var. Karşıda beyaz perde var. Şimdi arkadaşlar burası yeşil ışık kaynağı yakında olduğu için ne yapacak? Bu delikten geçen ışıktan dolayı ne yapacaktır? Şu bölge yeşil ışık alacaktır. Yani bu dairenin içi yeşilden ışık alıyor, dışı almıyor. Kırmızı daha uzakta olduğu için o zaman kırmızıdan ışık alan bölge ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. O zaman şu ortadaki daha küçük bölge hem kırmızı hem yeşilden ışık aldığı için kırmızı artı yeşil olan sarı olacaktır. Şu ara bölge sadece yeşilden ışık aldığı için yeşil gözükecektir. Dışı ise hiç ışık almadığı için ne olacaktır? Siyah gözükecektir. İçten dışa doğru sarı, yeşil ve siyah şeklinde sarı, yeşil ve siyah şeklinde cevabımız Ceyhan olacak. Güneş ışığı altında magenta yani magenta dediğimiz arkadaşlar ne? Kırmızı artı mavi, sarı yani kırmızı artı yeşil, artı siyah yani yeşil artı mavi. İşte bunlar ne yapar? Kendi ve kendin oluşturan renkleri yansıtır. O zaman bu magentanın içinde kırmızı renkten olduğu için yani kendi oluşturan renklerin içinde kırmızı olduğu için üzerine gelen kırmızı yansıtır. Gözümüze kırmızı geldiği için biz bu cismi kırmızı görürüz. Ee, sarı kendi rengi olan sarıyı kendin oluşturan kırmızı ve yeşili yansıtıyor. Ama mavi yansıtıyor mu? Hayır yansıtmıyor. Dolayısıyla bu mavi buradan yansımaz. Yansıma olmaz. Yansıma yok. O zaman gözümüze hiçbir renk gelmediği için biz bunu ne göreceğiz? Siyah olarak göreceğiz. Yeşil, siyam içinde yeşili barındırdığı için, yeşil artı mavi birleşimi olduğu için, kendi oluşan bir renk olduğu için buradan yeşili yansıtacak. Yeşili yansıttığı için, gözümüze yeşil geldiği için biz bu cismi de ne yapacağız? Yeşil olarak görmüş olacağız. Beyaz duvardaki bölgeleri sormuş. Şimdi engel olduğu için ne yapacak arkadaşlar? Engelden dolayı ışık geçmeyecek. Dolayısıyla kırmızı ışık ne yapacak? Engelden dolayı şuraya gelecek. Yani buraların hiçbiri kırmızıdan ışık almıyor. Sadece şu üst kısımlar kırmızıdan ışık alacak. Mavi buradan geliyor. 2'ye e, 1, 2'ye 1, 2'ye 1 doğrusuna geldiği için engelden dolayı sadece ne yapar? Şu kısım mavi danış alır. Şu birinci ve ikinci kısım ise ne kırmızı ne mavi. Hiçbirinden ışık almaz. Dolayısıyla birinci ve ikinci kısım ne olacaktır? Siyah ve siyah olarak gözükecek. Üçüncü kısım sadece mavi danışık aldığı için mavi olarak gözükmüş olacaktır. Bir üç, iki ve üç bölgeler hangi renkte gözükür demiş. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz birinci bölgeye ne yapıyor? Mavi danışık geliyor. Kırmızıdan da ışık geliyor. Yeşilden de ne yapıyor? Işık geliyor arkadaş. Engelden dolayı sadece şuraya gelmiyor. Sonuçta bu bölgeye geliyor mu? Geliyor. O zaman birinci bölge hem kırmızı hem mavi hem yeşilden ışık alacak. O zaman kırmızı, yeşil, mavi zaten 3 ana rengi olduğu için birleşimi ne olacaktır? Beyaz olacaktır. İkinci bölgeye bakacak olursak arkadaşlar. Mesela maviden ışık gelir mi ikinci bölgeye? Gelir. Kırmızıdan ışık gelir mi? Evet ondan da gelir. Ama dikkat edersen yeşil ışıktan ne yapamaz? Işık alamaz. Yani şu bölge yeşilden ışık almıyor. O zaman ikinci bölge sadece kırmızı artı maviden ışık alacak. Kırmızı artı mavi olduğu için ikinci bölgemiz ne olacaktır? Magenta olacaktır. Üçüncü bölgemize bakalım arkadaşlar. Üçüncü bölgemiz yeşilden ışık alır. Şimdi kırmızıya bakarsan 2'ye 1, 2'ye 1 geldiği için şu engelin bir üstüne bir de altına ışın çizdim. Şöyle. O zaman ne yapamıyor? Şu bölge kırmızıdan ışık alamıyor. Dolayısıyla 3. bölge ne yapacak arkadaşlar? 3. bölge kırmızıdan ışık almayacak. Yani sadece yeşilden aldı, kırmızıdan almadı. Maviyi kontrol edelim. O saydam olmayan cismin üstüne bir ışın çizersen şöyle köşegen geliyor. Bir de altına ışın çizersek işte ne yapıyor? İki yana 1, 2, 3 aşağı doğru gelecek. Dolayısıyla iki yana üç aşağı şekline gittiği için şu bölge yani Ozan ne yapacak? Maviden de ışık almayacak. Ozan üçüncü bölge sadece kimden ışık almış oluyor? Yeşilden ışık almış oluyor. Sarı renkli bir cisme yeşil ışık altında siyah gözlükle bakılırsa. Şimdi sarı arkadaşlar neydi? Kırmızı artı yeşildi. Dolayısıyla ne yapacak? Yeşil ışığı diyecek ki beni oluşturan bir renk olduğu için ben bunu yansıtırım diyecek. O zaman bu sarı cisimden yeşil ışık yansıyacak. E siyah dediğimiz şeyde arkadaşlar yeşil artı maviydi. O zaman bu saydam cisim de diyecek ki yeşili beni oluşturan bir renk. O zaman ben bunu geçireyim diyecek. O zaman yeşil ışığı geçirecek. Dolayısıyla bizim gözümüze yeşil ışık geldiği için biz bu cismi yeşil olarak görmüş olacağız. Gözlemci hangi rengi görür? Komşuları arkadaşlar ne yapamıyordu? Gözlemci algılayabilecek şekilde göremiyordu. Kendi ve kendi oluşturan renkleri görüyordu. Magenta dediğimiz arkadaşlar kırmızı artı mavi olduğu için ne yapar bu cisim? Kendi rengi olan kırmızıyı geçirecek. Bir de işte maviyi geçirecek. Kendini oluşturduğu için şuradan bir de mavi ışık geçecek. İkinci isim kırmızı. Kırmızı olduğu için ne yapacak? Sadece kendi rengi olan kırmızıyı geçirecek. Maviyi geçirmeyecek. Dolayısıyla göze görülebilecek şiddette sadece kırmızı geldiği için gözlemci ne görecektir bunu? Kırmızı olarak görecektir. Kırmızı bileşim sarı. Yani bileşim sarı dediğimiz arkadaşlar kırmızı artı yeşilden oluşmuş olan bir sarı. Magenta. Magenta dediğimizde zaten neydi arkadaşlar? Kırmızı artı maviydi. Şekilde karanlık bir ortamda sarı kırmızı mavi ışıkla gönderiliyor. O zaman birleşim sarı yani içinde kırmızı artı yeşili bulunduran bir sonuçta ışığımız bu sarı ışık. İçinde kırmızı oluşturduğu için bu diyecek ki ben kendi rengimi yansıtırım. Dolayısıyla gelen ışığın içinde kendi rengi olan kırmızı olduğu için bu kırmızıyı yansıtacak. Gözümüze kırmızı ışık geldiği için biz bu cismi ne olarak göreceğiz? Kırmızı olarak göreceğiz. Sarı cisim diyecek ki benim kendi rengimi yansıtırım. Bir de kendimi oluşturan sarı ve işte kırmızı ve yeşili yansıtırım. Dolayısıyla kırmızı gelen ışığın içindeki kırmızı kendi oluşturan bir renk olduğu için bu kırmızıyı yansıtacak. Gözümüze kırmızı ışık geldiği için biz bu cismi de ne yapacağız? Kırmızı olarak göreceğiz. Magenta diyecek ki ben oluşturan renkler kırmızı artı mavi. Dolayısıyla ben oluşturan bir renk olduğu için üzerime gelen maviyi yansıtacak. Mavi yansıtı için gözümüze mavi gelecek. Dolayısıyla biz de bu cismi mavi olarak ne yapmış olacağız? Görmüş olacağız.